Merhabalar herkese. Bugün Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Sizler için üç artı bir açık mutfaklı giriş katının yatak odası olan özel havuzlu, geniş verandalı, full eşyalı on iki milyon dokuz yüz elli bin T L'den pazarlıklı zemin artı bir kattan oluşan, ister yazın isterseniz dört mevsim kalabileceğiniz bölgenin en uygun villalarından bir tanesiyle karşınızdayız bugün. Evet, villamız müstakil girişli. Burada kendinize ait bir müstakil giriş bölümümüz var. Hemen cephe olarak bakıldığında da kuzey ve de batı cepheli bir villa burası. Güzel bir çelik kapımız var. Zemin artı bir kattan oluşuyor. Geniş büyük bir veranda bölümü var. İsterseniz bunun hemen üstünü yan komşunuz gibi kapatarak burayı ayrı bir kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz. Hemen sağ tarafta bir havuzumuz var. Yaz döneminde kullanabileceğiniz tarzda güzel bir havuz bölümümüz var. Burada veranda alanını gördünüz. Beyaz tonlarda güzel bir dış cephemiz var. Yer yer aplikler tercih etmişler. Evet, yer olarak konum olarak bakıldığında Didim Çamlık Mahallesi'nde yeri ve konumu güzel villalar bölgesinde güzel bir villaylayız bugün. Evet, villamızın iç tarafına doğru geçiş yapıyoruz sizlerle birlikte. Güzel bir çelik kapımız var burada sade tonlarda. Çelik kapımızı kapattık. Dışarıda biraz rüzgar var. Güzel bir salon bölümümüz var burada. Havuz bölümüne çıkış vermişler sürmeli camlarla. Hemen veranda bölümüne sürmeli camlarla çıkış vermişler. Cephe olarak bakıldığında ilk başta da söylemiştim sizlere, kuzey ve de batı cepheli bir villa. Çok güzel bir perde dekorumuz var. Tablolarımız mevcut. Güzel bir T V dekorumuz var. Hemen arka ünitesi gerçekten çok güzel bir duvar işçiliğimiz var. Lambiri dekorlarımız var. Güzel bir de fayans işçiliğimiz var burada. Yerlere bakıldığında altmışa yüz yirmi fayans tercih etmişler. Hemen arka tarafımızda boydan boya güzel bir mutfak bölümümüz var. Gri ve de beyaz tonlarda çok güzel bir mutfak dizaynımız var. Hemen üst tarafta klimamız mevcut. Oldukça kullanışlı, oturabileceğiniz tarzda ister yazın isterseniz dört mevsim kalabileceğiniz bir villa burası. Evet, giriş katının yatak odasını gösteriyorum sizlere. Burada güzel bir yatak odası bölümümüz var. Hemen havuz cephesine bakıyor burası. Kuzey cepheli bir yatak odası bölümü. Güzel bir tavan dekorumuz var. Aydınlatmamız gerçekten çok güzel. İçeride gizli ledlerimiz var. Burada dört kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Beyaz tonlarda çok güzel bir zemin fayansı uygulamışlar. altmışa yüz yirmilik bir alana sahip şekilde. Evet, yatak odasını son defa gösteriyorum sizlere. Ve bu katta kullanabileceğiniz bir ortak banyo V C bölümümüz var. Bir Hilton lavabomuz var. İki kapaklı ayna bölümümüz var. Duş bölümümüz, V C bölümümüz. Hemen bir termosifonumuz. Burada çamaşır makinemiz. Merdiven altında da kullanmadığınız eşyalar koyabileceğiniz tarzda bir alan oluşturmuşlar. Oldukça kullanışlı, ferah bir banyo V C bölümü. Evet, birinci kattan sizlerle birlikte birinci kata doğru çıkış yapıyorum şimdi. Bu merdivenler hemen alt tarafında harekete duyarlı ledlerimiz var.
Evet, iç alana bakıldığında lameri dekorlarla güzel bir iç alan oluşturmuşlar. Burada güzel ışıklandırmalarımız var. Hemen sizlere bu kattaki ikinci yatak odasını gösteriyorum. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Bir Fransız balkonumuz var burada. Hemen iç tarafa bakıldığında güzel bir tavan aydınlatmamız var. Sürmeli bir gardırobumuz var. Çok güzel bir eşya dekorumuz var burası için. Oldukça temiz ve de kullanışlı eşyalar tercih etmişler burası için. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler klima kullanabilirler. İsteyenler ise kalorifer peteklerini taktırarak burada ayrı bir ısınma sağlayabilirler. Evet, üçüncü yatak odasını gösteriyorum sizlere. Hemen iki tane Fransız balkonumuz var. Kuzey ve batı cepheye bakmak üzere güzel bir yatak odası bölümümüz var. Dört kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Güzel bir ayna dekorumuz var. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. İçeride de gizli ledlerimiz mevcut. Oldukça kullanışlı, ferah ve de büyük yatak odası bölümlerimiz var. Hemen bu yatak odasında kendine ait olarak bir ebeveyn banyosu var. Karşımızda bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabımız var. Burada W C bölümümüz, duş bölümümüz. Oldukça geniş ve de kullanışlı bir ebeveyn banyo W C bölümü. Burada bir havalandırmamız var. Evet, son olarak sizlere bu katın ortak banyo W C bölümünü gösteriyorum. Burada küçük bir elektrik aksamında sorun olduğu için ışıklar yanmıyor. Burada bir Hilton lavabomuz var. Bir ayna bölümümüz var. Burada bir W C bölümümüz, hemen bir duş bölümümüz var. Havalandırmamız hemen yan tarafta. Evet, bugün sizlere full eşyalı, satışa ve oturuma hazır durumda üç banyo W C'li, üç artı bir full eşyalı, Didim Çamlık Mahallesi'nde dört mevsim kalabileceğiniz bir lokasyonda bölgenin en uygun fiyatlı villalarından bir tanesinin tanıtımını yaptık. Villamızın detayları için ve yerinde görebilmeniz için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere saygılarımı sunuyorum. İyi seyirler diliyorum.